Değerli meslektaşlarım, 6. paneli başlatmadan önce bu güzide toplulukla bir arada olma olanağı sağlayan bana değerli mesai arkadaşım Yeşim Erbil'e teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yeşim Hoca bu panelimizdeki konuşmacıları size tanıtacak ve sonra sırasıyla panelistleri konuşmaya davet edecek. Buyurun Sayın Erbil.
Teşekkür ediyorum. Öğleden sonrası hoş geldiniz hepiniz. Profesör Doktor Fahri Bayram, Erciyes Üniversitesi Endokrinoloji Bilim Dalı'ndan, yine aynı üniversitenin Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan sevgili abim Profesör Doktor Erdoğan Sözüer ve Ankara Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor, olsun gönüllerin profesörü, Doçent Doktor Mustafa Cesur. Ufuk Üniversitesi, pardon özür dilerim, Ufuk Üniversitesi. Şimdi Fahri Bayram Hoca'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, öncelikle bize ve burada beraber çalıştığımız arkadaşlarımıza konuşma fırsatı verdiği için kongre düzenleme kuruluna ve başta Yeşim Hanım olmak üzere diğer arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi bizim şöyle planımız var. Ben adrenal kanserlerde özellikler, genel bilgiler, medikal tedaviden bahsedeceğim. Benden sonra Mustafa Cesur Hocam, Türkiye'deki adrenal kanserlere ulaşabildiğimiz adrenal kanserlerin özelliklerini sunacak. Bu konuda konuşmaya başlamadan bir konuyu özellikle vurgulamak istiyorum. Hep yurt dışından başka ülkelerden yayınları gösteriyoruz, rakamları gösteriyoruz diyoruz. Biz de bu düşünceyle 6 ay önce Mustafa ile beraber böyle bir plan yaptık. Birçok endokrinolog arkadaşa ve bazı cerrah arkadaşlara vakalarınızı gönderelim, gönderin, birlikte bunları değerlendirelim, yayınlayalım diye eğilimiz oldu ama çoğu arkadaş bize ulaşmadığını, çoğu arkadaşlar herhalde maillerine bakmadıklarını söylediler. Burada tekrar hem ben hem Mustafa bunu vurgulayacak. Biz bir Mustafa'nın sunumu bir ön çalışma şeklinde olacak. Yaklaşık 110 vaka Türkiye'de yayınlanmış vakaları. Ama biz tahmin ediyoruz ki değişik disiplinlerdeki arkadaşların endokrinoloji olsun, genel cerrahi, üroloji olsun, topladığımız zaman bu vakaların herhalde 300-400'den aşağı olmayacağını düşünüyoruz. Tekrar burada Mustafa biraz sonra mail adresini verecek. Tekrar arkadaşlar bunları gönderirlerse özellikleriyle beraber seviniriz. Üçüncü konuşmacı olarak da Erdoğan Hocam, Beraber çalıştığımız bazı vakalarımızın özelliklerini ve video sunumlarını göstereceğim. Şimdi adrenokortikal kanserler özellikle nadir görülen tümörler. Yılda 1 milyonda 1-2 vaka insidansı. Kadınlarda biraz daha fazla görülen kanserler. İki yaş gruplarında pik yapıyorlar. Erken çocukluk devresinde ve 4. 5. dekatta pik yapan kanserler. Bütün kanserlerden ölümlerde göründüğü gibi küçük bir oran oluşturuyor. Ama özellikle endokrinoloji açısından anaplastik tiroid kanserinden sonra en agresif seyreden ikinci endokrin kanser olarak söyleyebiliriz. Genellikle sporadik vakalar, konjenital ve familial formları nadir olarak da mevcut. Bu konuda Brezilya'dan yapılan yayınlar dikkati çekiyor. Brezilya'dan yapılan yayınlarda daha gençlerde, çocuklarda biraz daha sıklığı fazla ve bazı süpresör gen mutasyonlarla ilişkili olarak bulunmuş. Çocuklardaki prognozun erişkinlere göre biraz daha iyi olduğu söylenmekte. Vakaların çok büyük bir kısmında ekstraadrenal belirtilerle karşımıza geliyor. Erken yakalanıp tam rezeksiyon yapılan vakalarda bile nüksün çok yüksek oranda olduğunu söyleyebiliriz. Burada bazı nadir görülen familial adrenal kanserler, özellikle Li-Fraumeni sendromu ve Beckwith-Wiedemann sendromu kesin adrenal kanserle birlikte görünüyor. Önemli komponentlerden bir tanesi adrenal kanser. Bunun dışında diğer bazı durumlarda da nadir olarak adrenal kanserler görülebilir. Adrenal kanserlerle ilgili bugün etiyopatogenezi araştırmaya yönelik bir sürü moleküler genetik markerlar incelenmiş. Bunlardan en çok üzerinde durulanlar P53 tümör süpresör genlerdeki germline mutasyonlar, birçok çalışmada sporadik vakada en çok üzerinde durulanlar. Bunun çok farklı markerlar var. IGF-2'nin fazla salgılanması, overekspresyonu üzerinde durulan önemli şeylerden birisi. AST reseptörlerindeki bazı heterozigotede kayıp üzerinde durulan diğer durumlar ve diğer büyüme faktörleriyle ilgili markerlar, özellikle etiyopatogenezde suçlanan bazı markerlar. Risk faktörleri için söyleyeceğimiz önemli bir şey var mı? Bazı yayınlarda sigara içmenin ve oral kontraseptif kullanımının riski hafifçe arttırdığı söylenmekte. Belki insidentalomaları bu grup içinde değerlendirebilirsek, özellikle cerrahi serilerde yayınlanan birçok serinin sonucu bu. 6 santimetreden büyük insidental olarak rastlanan kitlelerde %25 oranında adrenal kanser görüldüğü bildirilmiş.
Adrenal kanserlerde klinik iki türlü karşımıza gelir. Vakaların yarıdan fazlasında hormon sekresyonu vardır. Bunun dışındaki vakalarda kitle etkisiyle karşımıza çıkarlar. Hiperfonksiyon vakalarda en çok göreceğimiz klinik Cushing sendromu. Bunun yanında salgılanan hormona bağlı olarak feminizan veya virilizan belirtiler olabilir. Mineralokortikoid fazlalığına bağlı belirtiler çok daha az görünmekte. Bir de adrenal glandda has olmayan neoplastik sendrom belirtileri nadiren görülebilir. Non-fonksiyon olanlarda genellikle bunların klinik seyirlerde hep bunu vurguluyorlar. Non-fonksiyon olanlar biraz daha kitle olarak büyük tespit ediliyor. Daha çok metastaz yapmış olarak tespit edildiğini söylüyorlar. Abdominal veya lümber ağrı olabilir ve onun dışında non-spesifik her türlü hastalıklara görebileceğimiz kanserlere bağlı genel belirtiler kilo kaybı, bulantı, kusma, halsizlik, ateş, palpal abdominal kitle, yine tümörün kitlesine bağlı olarak da nadiren semptomatik hipoglisemi görülebilir. Söylediğim gibi vakaların çok büyük bir kısmı Cushing tablosuyla karşımıza gelir. Ama burada Cushing'in bir özelliği çok hızlı ilerleyicidir. Diğer bildiğimiz klasik Cushing'deki gibi yavaş ilerleme genellikle görülmez. Çok hızlı bir şekilde gelişen Cushing tablosu olabilir. 3-6 ay gibi sürede halsizlik, adale güçsüzlüğü olabilir. Feminizasyon durum vakaların az bir kısmında, hiperaldosteronizm de çok daha az bir kısmında görülebilir. Yapılan çalışmalarda en çok kortizol salgılanıyor demiştik. %30'unda vakaların kortizol salgılanır. Androjen salgılayanlar oranı %20, östrojen salgılayanlar %10, aldosteron salgılayanlar %2-2,5 civarında bildirilirken mixed yani birden fazla salgı özelliği gösteren tümörlerin oranı %35 olarak bildirilmiş. Bunun dışında özellikle dehidroepiandrosteron sülfat salgısı adrenal kanserler için patognomonik ve en tipik olabilecek salgıdan birisi. Ama bunun dışında bazı yayınlarda 11 deoksikortikosteroid salgısının da özellikle kanserlerde fazla olacağı konusunda yayınlar var. Bunun dışında diğer androjenler ve diğer hormonlarda da salgılanma görülebilir. Ve androjen salgılanmaya, östrojen salgılanmaya bağlı olarak da kadın veya erkek hastalarda bildiğimiz klasik androjen fazlalığı ve östrojen fazlalığı bulguları vakalarda görülebilir. Görüntüleme adrenal kanserlerde, adrenokortikal kanser görüntüleme elimizdeki bütün imkanları kullanabiliriz. Ultrason en basit, tomografi, MR, PET ve adrenal sintigrafi uygun vakalarda iyodokolesterol analogları ile veya metimodat ile birlikte PET uygulaması özellikle adrenal dokuya has bir madde olduğu için adrenal kanseri ve buna bağlı dokuları özellikle metastazda göstermesinden önemli.
Özellikle görüntülemede tomografi sabah da tartışıldı. MR tomografi, birçok yayında da bunlar tartışıldı ama tomografi ile ilgili yayınlar biraz daha fazla. Özellikle ince kesit adrenal tomografide malign benin kitleleri için bazı özellikler var. Malign kitleler genellikle düzensiz sınırlı, non-homojen, kontrast verilme sonrası irregüler solid komponentler gösteren bir yapı gösterir. Kalsifikasyonlar olabilir. Ya tomografide lenf bezlerine, vena cava inferiora metastazlar ve uzak metastazlar görülebilir. MR'da özellikle T1 imajlarda karaciğerde izointens bir görüntü verirken T2 sekanslarda intensitede artış görülebilir. Gadolinium'dan sonra washout genellikle yavaştır. Bir çalışmada, çok geniş bir seri için bir çalışmada bütün bunlar dikkate alınarak değerlendirme yapıldığında kitlelerin benin malign ayrımında MR'ın sensitivitesi %81-89, spesifitesi %92-99 gibi rakam verilmekte. Yine genel olarak klasik yaklaşımda 6 santimetreden büyük kitlelerin malign olabileceği konusunda görüş genellikle ağırlık kazanmakta. Burada tabii özellikle radyolojik açıdan Hounsfield ünitesine göre bir değerlendirme yapılıyor. Bununla ilgili iki geniş çalışmayı söyleyeceğim. Genellikle 10 üzerinde olması, onun 10 üzerinde olmasının sensitivite ve spesifitesi %71 ve 98 bulunmuş. Bu 10 çalışma için bir meta-analizde. Ama bunun zıttını ifade eden bir yerde bir başka çalışma 151 vaka var. Bunlar histopatolojik olarak ayrım da yapılmış. Benin lezyonlarda ortalama WHO 19 ama 19 ile 43 arasında bulunmuş. Malign lezyonlarda ortalama 36 ama baktığım zaman 31 ile 43 arasında. Dikkat ederseniz birçok rakamlar overlap olmuş üzerine. Onun için bu çok anlamlı olmayabilir her zaman denmekte. Ama görüntülemede lipid fakir adenomların ve gecikmiş washout olmasının ve oranın %50'den az olmasının adrenal kanser lehine olabileceği de genellikle bu meta-analizlerde söylenmekte. Ayırıcı tanıda adrenal kanserlerde en başta benin adenomlardan ayırmak lazım. Adenomların genellikle yavaş büyüdüğünü, daha düzgün sınırlı olduğunu, homojen yapıda olduğunu ama çok büyük kitleler olursa fokal nekroz, hemoraji ve bazen de heterojen yapı olabileceğini akılda tutmak lazım. Ama kanserler biraz önce de söyledik, hızlı büyümesi, düzen sınırlı olması, heterojen yapıda olması, nekroz, hemoraji olması, diğer bezin genellikle atrofik olması bizim için bir anlam ifade edebilir. %2 ile 6 vakada bilateral adrenal kanserler görüldüğü bildirilmekte. Bunun dışında feokromositomalardan ayırmak lazım. %10'un malindir, biraz önce konuşmada anlatıldı. Miyelipomalar olabilir, adrenal hemorajiler, adrenal lenfomalar ki genellikle iki taraflı olması akla tutulmalı, adrenal kistler, metastazlar ve enfeksiyonları da akılda tutmak lazım. Özellikle tüberkülozu bu açıdan dikkate almak gerektiğini söylemek lazım.
Patolojik ayrımda genel olarak Weiss kriterleri kullanmakta ama bunun dışında birçok kriterler tam hastadaki klinik bulgularla değerlendirmeyi sağlayamadığı ifade ederek birçok kriterler gündeme getirilmiş. Ama hepsinin temelinde yine Weiss kriterleri temel almış. Burada değişik özellikler dikkate alarak değerlendirme yapılmakta ve bunların puanlamasına göre işte Weiss skoru 3'ün altındaysa benign davranış, 3'ün üzerinde ise malign bir davranış gösterdiği söylemekte. Yine çok kullanılan kriterlerden bir tanesi özellikle Aubert'in 2002'deki kullanıma gelen kriteri. Burada puanlama yapıyor. İşte mitotik hız 50 büyük büyütmede 5'ten az olması veya 6'dan fazla olması, atipik mitozun olup olmaması, clear cell hücrelerin oranına göre, nekroza göre ve kapsül invazyona göre değerlendirme yapılarak bir puanlama sistemi ve buna göre malign kriterlerin değerlendirmesi de gündemde en çok kullanılan konulardan birisi. Histopatolojik değerlendirmede de yine birçok kriterden bahsedilmekte. Ama bunlar arasında birçok şeyden bahsedeceğim. Ki-67 indeksi bugün için birçok çalışmada önemlisi gibi görünmekte. Genellikle 1,5'un altındaysa adenom lehine, 4'ün üzerinde ise malignite lehine değerlendirmekte. 1,5-4 arasını borderline kabul etmekte ve 20'nin üzerinde ise Ki-67 indeksinin bunun daha agresif seyir gösterdiği bildirilmekte. Yine özellikle kromogranin A, sitokeratin ve S100'ün negatif olduğunu burada vurgulamak lazım ayrıca da. Onun dışında bir sürü yeni markerlar kullanılmakta. Bunların bazılarının anlamlı olacağı konusunda da literatürde yayınlardan bahsedilmekte. Evrelendirmede de aynen sitopatolojik değerlendirmede olduğu gibi çok çeşitli kriterler var. Ama bunlardan bugün için özellikle 2008 Avrupa Adrenal Kanser Çalışma Grubu'nun sınıflandırması en çok kullanılan stage 1, 2, 3, burada uzak metastazın olup olmaması, lenf nodu metastazın olup olmaması dikkate alınarak yapılan bir değerlendirme. Bugün için en çok kullanılan bu ENSAT sınıflandırması olduğunu söylemek lazım. Tedavide nedir? Bir defa tedavide temel yaklaşım cerrahidir. 1-2'dekilerin tamamına, stage 3'tekilerin de çok büyük bir kısmına radikal cerrahi müdahale yapılması. Yine yüksek nüksten dolayı komplet rezeksiyon olsa bile adjuvan tedavi genel olarak bu konuda fikir birliği olunan konulardan birisi adjuvan tedavinin uygulanması gerektiği. Adjuvan tedavide de bugün için etkinliği, güvenilirliği en çok kullanılmış, gösterilmiş ilaç ve en çok tecrübe sahibi olduğumuz ilaç mitotandır.
Yine adjuvan olarak radyoterapi, operasyon sonrası tümör yatağına yönelik uygulanabilirliği tartışmalı. Bazıları faydalı oldu, bazıları survive üzerine veya nüks üzerine fazla bir etkisinin olmadığını gösteren bir sürü yayın var. Konuşmamın başında da söyledim. Çok iyi bir rezeksiyon, radikal rezeksiyon yapsa bile nüksün %70'lere kadar çıkacağını belirtmek lazım. Metastatik vakalarda veya nüks olan vakalarda da diğer sitotoksik tedaviler genellikle mitotan temelli olmak üzere mitotana ilave olarak kullanılmakta. En çok kullanılan etopozit, doksorubisin ve sisplatin veya mitotan streptozotosin kombinasyonu bu açıdan en çok kullanılan kombinasyondur. Özetlersek şöyle genel yaklaşımı, stage 1-3'teki hastalara tam cerrahi rezeksiyon, başarılıysa mitotan veya tümör yatağına radyoterapi uygulanabilir. Başarısızsa diğer tarafa geçebiliriz. Başarılı olan vakada 3 aylık takip, 3 aylık takip tümör nüksü yoksa yine 3 aylık takip. Rekürrens varsa veya tedavi başarısızsa stage 4'teki vakalardaki yaklaşımı uygulamak lazım. Burada cerrahi metastazlar da dahil çıkarabilecek kadar cerrahi müdahale yapılmalı. Tam rezeksiyon varsa yine mitotan ve radyoterapi kullanılabilir. Eğer tam rezeksiyon mümkün değilse ki çoğunlukla vakada bu mümkün olur, tek başına mitotan veya bununla ilgili özellikle streptozotosin veya biraz önce bahsettiğim kemoterapi rejimleri kullanılabilir. 2 ayda bir takip yapılıp bu takipteki duruma göre hastada diğer sitotoksik tedaviler veya radyoterapi uygulanabilir. Mitotandan kısaca bahsedeceğim dikkate alarak. Mitotan dediğim gibi şu anda en çok kullanılan ilaç. Adrenolitik etkileri var, direkt inhibitör etkileri var ve steroid enzim sentezini bozuyor. Burada vurgulamamız gereken önemli şey, yapılan tedavide 14 mikrogram desilitrenin altına etkinliği olmadığı, kabul edilebilir optimal kan seviyesinin 14-20 mikrogram desilitrenin üzerinde olması gerektiği. Daha düşük doza da cevap verebileceği söylenmekte ama 20 mikrogram üzerine pek tavsiye edilmekte. 30 mikrograma kadarki dozlarda iyi tolere ediliyor ama yan etkileri dikkate almak lazım. Dozu ayarlarken belli aralıklarla dozumuzu kontrol etmemiz gerekir. Ve maksimum doz 6-7,5 grama kadar günlük çıkılabilir. Ama uzun süre tedavi verilecek hastalarda dozu biraz daha düşük tutmak gerekebilir. En önemli yan etkileri gastrointestinal sisteme yan etkileri var. Yine özellikle hormonlar üzerine yan etkileri var. Mineralokortikoidler üzerine etkisi daha az ama tedavi sırasında uzun süre ve yüksek doz tedavi sırasında özellikle adrenal yetmezlik olabileceği ve buna bağlı olarak da glukokortikoid replasmanı yapacağını değerlendirmek lazım. Yine testosteron seviyelerinde değişiklik, tiroid hormon seviyelerinde değişiklik yapabilir, kanama üzerine etki olabilir ve diğer santral sinir sistemi üzerine etkileri vardır. Önemli yan etkilerinden birisi yine bağlı olarak lipid profilinde dislipidemi yapabilir. Hatta bu bazen çok yüksek seviyede olup statin bile kullanmayı gerektirecek dozlar olabilir.
Adrenal yetmezlik bizim klinikte özellikle endokrinolog olarak en çok üzerinde duracağımız konu. Bunu doz yetersizse özellikle gastrointestinal sistem belirtileri ile karışabilir. Bunu değerlendirmek için de özellikle hastalarda replasmanı düzenli yapmak lazım. Kortizol ölçümü, serum ve idrar kortizol ölçümü her zaman yeterli olmayabilir. ACTH ölçümünün daha anlamlı olduğu birçok yerinde belirtilmekte. ACTH'nın normal veya hafif yüksek olması gerektiği ve ölçüm yaparken de dozu verdikten sonra ACTH ölçümü için kan almak gerektiğini söylemek gerekir. Diğer önemli bir nokta,
Sayın Bayram, toparlar mısınız lütfen?
bir iki dakikada bitiriyorum.
Süremizi geçtik.
Bir iki dakikada bitiriyorum. Diğer önemli bir noktada hormon fazlalığına bağlı belirtiler varsa bunlar hem klinik tabloyu ağırlaştırabilir hem komplikasyonlara yol açabilir. Bu açıdan kullanacağımız ilaçlar özellikle ketokonazol, metirapon ve etomidat kullanılabilir. Mifepriston yine bazı vakada denenebilir. Yeni tedaviler var. Özellikle hedefe yönelik tedavi dediğimiz tirozin kinaz inhibitörleriyle ilgili yayınlar var. Yine antiproliferatif etkisinden dolayı tiazolidinlerle, glitazonlarla ilgili çalışmalar var, bifosfonatlarla ilgili çalışmalar var. Multidrug proteinin non-kompetitif inhibitörü olan tariglüderle ilgili çalışmalar var ve radyolabel metomidatla ilgili çalışmalar var. Prognostik kriterlerden bahsettim. Bir son olarak bir geniş çalışmanın sonucunu sunup konuşup bitireceğim. Burada büyük seriler olan iki vakada prognoz açısından özellikle görüldüğü gibi stage 4'te prognozun çok kötü olduğu söylenmekte. Prognoz için diye değerlendirme yapılan çok geniş bir meta-analiz var Amerika'da. Çok büyük vaka işlenen çalışma. Burada birçok şey değerlendirilmiş ama 55 yaşın üzeri yüksek grade tümör olanlarda, lenf nodu ve uzak organ komşu metastazı olanlarda prognoz daha kötü bulunmuş. Sonuç olarak adrenokortikal kanserler seyrek rastlanan ancak agresif endokrin tümör dedik. Rezeksiyon yapısı evre nüksün 50-70 oranda, %50-70 oranda olacağını söyledik. Radyolojik görüntüleme ayrımda yardımcı olabilir, malign benign ayrımda yardımcı olabilir. Vakaların yarısından fazlasında hormon salgılama belirtileri olduğunu hatırlatmak lazım. Mitotan temel tedavi tam rezeksiyon yapsa bile sitotoksik ilaçlar ve diğer yeni ilaçlar çok etkili değil. Prognostik faktörler arasında en çok dikkati çekenler hastalığın stage'i, rezeksiyonun tam yapılması ve Ki-67 indeksi olduğunu vurguluyorum. Teşekkür ediyorum.